Nelerden bize selam arkadaşlar. Bugün arkadaşlar efsane bir şeyimiz belki bugün arkadaşlar Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Ben topluluk kısmında bir oyun oylama yaptım ve Minecraft arkadaşlar daha çok üstlendi arkadaşlar. Minecraft %50'lere geldi, %59 falan. Yani Minecraft kazanıyor arkadaşlar, Minecraft oynayacağız. Evet. Yanımızda hiç kimse yok arkadaşlar. Kötü oldu. Serverda bayağı Türk var arkadaşlar ona göre. Ve şimdi bir tane oyun oynayacağız online kişiler. Aha. O neydi lan? Neyse arkadaşlar, şimdi ben buna gireceğim. Girdim. Sesi bayağı fazla geliyorsa kusura bakmayın ona göre. Evet. Aa, merhaba Creeper. Evet. Bayağı güzel oyun. Ben bunu oynamıştım. Ama ne tür bir oyun onu anlayamamıştım yani. Böyle ne yapıyoruz falan. Ama buraya atlıyormuşuz. Şimdi başlayacağız arkadaşlar. Evet, başlıyoruz hatta. Şunu şuradan. Ay dur bir saniye, bir saniye, bir saniye. Aha attım. <laughs> Aa, atamamışım. Hayır. Bize geliyor, bize geliyor, bize geliyor. Aa. Senin var ya ben. Ne yapacağız? Kötü oldu bu. Bir dakika, bir dakika. Yukarıdan gezmemiz lazım. Hayır, hayır. At, oku at, oku at, oku at. Abi ne kadar bot oynuyorum. Çok kötü oynuyorum ya. Evet, mavi şu an önde, biz kırmızıyız bunu ona göre. Attım ben onu. O beni attı, ben onu attım da ben direkt gittim ya. O kötü oldu. Ve arkadaşlar bu Minecraft videonun tarzı gelmesi için arkadaşlar tam tamına sizden 15 like bekliyorum arkadaşlar. Bunu yapabilirsiniz. Şöyle gideceğim. Hayır ya abi, nasıl abi, nasıl? Adal olmak isterdim. Adal, of ne erkek olurum be. Şu tarafta birisi var. Şunu attım şuraya. Dur yukarıdan gezineceğim. Gezin gezin gezin, yukarıdan gezin gezin gezin. Nasıl yapacağız? Atlarız be, ne olacak? Atladım. Ölmedim. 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 Hayır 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 hayır, git git ben başımdan. Anam. Aa, bizim kırmızılar iki olmuş. Aa, maviler de kırmızı. Ben hiç atamadım. Bunlar adam pro pro. Bunlar pro aga. Bunlar pro. Baksana abi, daha denk getiremiyorum bile. Hop sen lan lan abi vurdum ama sen nasıl saymıyorsun? Ya hile ya, anasını satayım. Başlarım ha. Dur ben şunları atacağım.
Vay şerefsize bak. Baba baba, biri de buradan gelmeye çalışıyor. Ya abi nasıl atlıyorsun? Ha, kafayı yiyeceğim ama mermiler 5 olmuş. Ben abi hiç beklemeyeceğim. Ben direkt alacağım abi. Başka bir şey yapmayacağım. Direkt alacağım. Dümdüz gideceğim, dalacağım abi. Bak burada pusula pusula. Ya, çık önümden anasını satayım ya. Abi ben diyorum niye çıkmıyor? Ya abi böyle iş. Ya çıksana oğlum önümden. Allah'ın değişiği. Hop ben attım ona. Tamam güzel. Şuradan atayım şuna. Ya abi nasıl? Zıplayamadım. Ya ananı. Ben bu oyunu bir dakika bitireceğim. Ben buradan çıkacağım abi. Dur bir saniye. Çıkma yok mu abi? Çık lan. Yok siz nasıl gidiyorsunuz lan? Dur lan. Şurada bir tane şey var bu arada. Ya sen oğlum salak mısın ya? Sen gerizekalı mısın? Salla. Şurada bir tane birisi var ona göre. Şöyle. Hop attım oku. Atacağım. Hop attım. Bir tane daha atacağım. Hop attım. Atamadım. Anana uğradım. Bismillah. O, ölmedim. Güzel. Ben erkeğim ya. Dur atlayabilir miyiz? <laughs> Okey. Buradan geçmemiz lazım. Oğlum ne yaptınız ya buraya ya? Siz şaka mısınız oğlum? Adamlar 9 olmuş ya. Aa bak yine geçti. Lan bir tane zor geçti yine. Aa şuradan bir tane adam geliyor. Onu bak onu ben alırım. Bir tane adam. Ya abi çık. Hop. Öyle abi. Aşağı düştü, okey. Aa adamlar vay şerefsizler buradan gidiyorlar. Tamam biz de buradan gideceğiz o zaman. Mecbur. Şöyle. Bizimki aa biraz zor olacak. Önümden. Ya okum bit. Okum. Hayvan herif. Şimdi plan yapmamız lazım. Nasıl plan ama? Baksana abi herkes her yerden dalıyor abi bak. Bırakmıyorlar bizi, bırakmıyorlar. Baba baba. Selam. Aleyküm. Hadi atla. Atla. İşte bu abi ya. Kaybettik böyle şey tüküreyim ya.
<laughs> Ya kazandık mı kaybettik mi onu ben anlayamadım ama. Lobiye döneceğim. Dön abi lobiye. Lobideyiz değil mi şu an? Okey. Kanka selamünaleyküm, arkadaş olalım mı? Bir arkadaşlara bakalım. Bakın adım SLH PLAYER burada. No way. Bak arkadaşlar beni Minecraft'ta eklemek istiyorsunuz. Bu arada bu Mojang Minecraft bakın. Minecraft Mojang arkadaşlar. Microsoft Store'dan indirim. Arkadaş ekleyebilirsiniz. Kabul ederim. Türk var mı diye bakıyorum da. Yok ya. Yok, Türk yok. Hiç yok hatta. Amine Selami. Bu Türk Amine Amine. Selam şey olabilir. Türk olabilir mi? Efe heh. Bir tane Türk bulduk. Gel. Efe gel, bir tane Türk bul. Oo, profiline bak. Arkadaş ekleyemiyorum bu arada. Bunun profili gizli galiba. Ha, hepsinin mi? Yok, bazılarının gizli herhalde. Evet. Bir tane Türk var, bir de ben. İki kişi. Şuraya gideceğim. Ortaya da ortaya gidiyorum. Orta. Evet. My Yusuf 96. Okey. Oy kullanmayacağım. Başlayalım. Hayır, niye gittin? Ya abi ya, çocuk çıktı diye benim de çıkarttı. Bak şerefsiz. Heh, hele şükür. Nerede? Çıkmadı değil mi lan? Neredesin? Diğer ben nerede oğlum? Diğeri nerede? İki kişi diyor. Ha, biz vs atacağız. Has. Kötü oldu. Aşırı kötü oldu bu arada. Ben vs atmayı bilmiyorum ki. Atamıyorum. Hatta atamıyorum bile. Hiç atamıyorum. Çok kötü atıyorum. Biz ne yapacağız şimdi? Anlayamadım. Orman çocuğu muyuz şimdi biz? Aa, aa! Geliyor. What? Ha, boşluk varmış. Merhaba. Aa, bizdenmiş bu. Aa, lan bizden değilmiş lan. Ben niye vuramadım o zaman az önce? Ok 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 lan. Hasbinallah. Almamız lazım, almamız lazım. Almamız lazım, almamız lazım. Acil almamız lazım. Hop aldım. Güzel. Oha. Aldım, aldım, aldım. Aldım, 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 aldım. Hayır. Git lan başımdan. Git başımdan, git başımdan, git başımdan. Git başımdan. Aa! Hayır. Ya abi ne yapıyorsun? Zıplasana. Salak oyun. Allah'ım ya Rabbim ya.
Bekle, ben ne yapacağım biliyorum ona. Geliyorum ama anasını satayım, çok yavaşım ya. Aa, adam ben gidene kadar adam gitti ki. Şuna bak. Şimdi var kafanı kırarım ha. Git lan başımdan. Al, al, al lütfen al. Al artık, al al. Koş koş koş. Koş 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 koş. Oğlum niye ben bu kadar yavaş koşuyorum? Allah'ınızı seviyorsunuz. Ben niye bu kadar yavaş koşuyorum? Söyleyin ya. Hop. Güzel koydum. Aa, bir kişi daha katıldı. Ama ben onları ne sandım. Alıyorum. Hadi bay. <laughs> Ananı. Ah sabır. Allah'ım ya Rabbim. Ya bu ne kadar zor bir oyun ya. Bu nasıl bir mini game? Kalk, ölür müsün artık? Adı Barrel. Yukarıdan gezince beni göremeyecek. Baba, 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 gel gel. Aldım, aldım, al. Yas. Oğlum çok zor. Baba, baba, bak ne yapıyor, bak bak. Var ya kafanı kırarım senin. Lan. Oğlum hızlı koşar mısın artık? Şöyle sana şöyle kafana kafana vurayım şöyle. Öleceğim. Şöyle. Hadi öl artık. Öl artık. Daha ölmek nedir bilmiyor. Adam düştü düştü ölmüyor ya. 1-1 şu an değil mi? Aynen 1-1. Abi bence bitiremeyeceğiz biz bu oyunu. %100 bitiremeyeceğiz. Ok varmış. Attım şöyle ok. Kanka merhaba. Ya sallan beni ve bir alayım bayrağı. Al hadi lütfen lütfen adam ölmüşken. Koş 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 koş, arkama bakmayacağım. Lütfen ölme, lütfen ölme, lütfen ölme. Hayır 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 hayır, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. <laughs> Ne oldu lan ezik? Ağla. Kaç kaç geliyor. Kaç, hayır. Hayır hayır hayır, o senin değil, o senin değil, o benim. Hop ha ha ezik. Hop. Aldım bayrağı, aldım bayrağı. Geç geç, yerin değil burası senin. Speedrun. Speedrun dan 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 dan. <laughs> Ben kazandım. <laughs> Ne oldu? Ne oldu? <laughs> İşte bu. Salih Aslan Pro TV. Budur. Evet. Güzel videoydu. <laughs> Arkadaşlar. Ay ay, kazara gittim, kazara gittim, kazara gittim. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Güzel video. Eğlendim bayağı. <laughs> VS'de de kazandık. Güzel oldu bu arada arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.